Evet sevgili dostlar, hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. beş Mayıs Pazar günü oynanacak karşılaşmaları değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. E, Geniş Pazar Bülteni'nden kendi yapmış olduğum nacizane analizleri, kendi ayıklamış olduğum karşılaşmaları ve bu karşılaşmaya yönelik e, kendi tercihlerimi her zamanki gibi sizlerle paylaşacağım bir yayın olacak. Toplamda altı karşılaşma üzerinden ilerlemeye çalışacağım. E, kapakta da gördüğünüz gibi biraz taraf tercihlerine öncelik verdim. E, tabii bunun da yegane sebebi sezonun bu bölümünde artık böyle çok da e, gollü, güzel böyle geçecek tempolu karşılaşma bulmamızın da e, kolay olmaması. Bunun yanında işte daha alternatif tercihlerimiz, korner vesaire gibi yine sezonun bu bölümünde çok da geçerlilik kazanmayabiliyor arkadaşlar. Çünkü takımlar artık e, sezon genelinde sahada ortaya koydukları görüntülerden, mentallerden biraz daha farklılaşabiliyorlar. İşte kimilerinin hiçbir iddiası kalmadı. Orta sahalarda bitirecekler biliyorsunuz. Küme düşen takımlar var. Şampiyonluk mücadelesi veren takımlar var. Şimdi bunlar birbirlerine karşı e, mücadele ederken yani çok farklı senaryolar, maç başlangıçları vesaire, maç içerisinde gelişmeler ortaya çıkabiliyor. O yüzden biraz daha sanki e, şöyle özellikle yakaladığımızda güzel taraf tercihlerini değerlendirmemiz gereken bir dönem gibi geldi bana. Yani benim kendi e, düşüncem bu yönde olduğundan bu şekilde bir yayın hazırladım arkadaşlar. E, şöyle yayınımızın başına bir beğeni desteklerini hatırlatmış olalım. E, zaten düzenli izleyicilerimiz, kemik kitlemiz, e, aylardır belki yıllardır bizlerle birlikte olan artık tayfamız, yani değerli dostlarımız diyeceğim. E, mutlaka daha e, bildirim önlerine düşer düşmez, daha yayınımızı görür görmez beğeni bırakıyorlar. Kendilerine de bu anlamda e, bu sebepten ötürü çok teşekkür ediyorum bir kez daha. E, iyi ki varsınız gerçekten. Bizleri yeni yeni tanımakta olan izleyicilerimiz de, e, kanalımızı yeni keşfeden izleyicilerimiz de yine beğenilerini e, bırakırlarsa ve ücretsiz bir şekilde henüz abone olmadılarsa abone ol butonuna tıklayarak abone olarak e, beni çok memnun etmiş olurlar. Abone olurken de lütfen bildirimleri açmayı unutmayalım ki e, daha sonraki yayınlarımızda bu şekilde kaçırmamış olursunuz. Hatta şöyle güzel bir beğeni gelirse pazar yayınımıza e, sürpriz bir pazartesi yayında gelebilir arkadaşlar. Yani pazartesi biliyorsunuz pek yayın yapmıyorum ki benim biraz da iddaa anlamında off günümdür. Yani böyle gruplarımızda da bir paylaşım ya yaparım ya yapmam. Hani böyle sürekli hani maç izle vesaire analiz et. Hani insanın biliyorsunuz biraz da e, kendisini resetlemesi gerekiyor. Nadasa bırakması gerekiyor. Benim de hani böyle pazartesi sendromu da var, vardır biliyorsunuz. O yüzden benim biraz daha rölantide geçirdiğim bir gündür ama şöyle güzel beğeni gelirse dediğim gibi ben pazar gecesi de pazartesi bülteni hazırlanarak yine oradan da çıkarmış olduğum tercihleri seve seve sizlerle yayın haline getirerek paylaşırım arkadaşlar. Ee, bunu da aktarmış olalım. Tabii gruplarımızdaki <coughs> paylaşımlarımız, affedersiniz, son sürat devam ediyor arkadaşlar. Sezonun e, son bölümündeyiz artık. Yavaş yavaş majör liglerde sezonu sonlandıracağız. Hatta şöyle görselimizi de ekrana verelim. E, bütün seviyelerimizde All Star, Superstar, yurt dışı ekranda gördüğünüz gibi fark etmeksizin çok güzel bir Nisan ayı geçirdik. Yani sezonun en verimli aylarından biri oldu bizim adımıza ve aynı şekilde hatta mümkünse daha da üzerine koyarak e, burasını tabii ki tırnak içinde söylüyorum. Üyelerimizi, dostlarımızı, e, bizimle beraber bu yolda yürüyen e, değerli izleyenlerimizi tatile göndermeyi hedefliyoruz. Hakikaten güzel bir Mayıs ayında, e, Mayıs ayı da geçirmeyi planlıyoruz. Keza e, Nisan ayında olduğu gibi arkadaşlar. E, buradaki dediğim gibi paylaşımlarımız sürüyor. Katıl All Star seviyesini görüyorsunuz. YouTube katıl butonundan katılabiliyorsunuz. Misli oynanmayan bir seviye. Daha ortalama, ortalama altı meblağlarla oynuyorsanız böyle bir hani iki oranlık bir günlük bir kombin olsun önümde. Hafta sonları, cuma günleri vesaire. Yani geniş bülten olduğunda ekstra tercihlerden yararlanayım diyorsanız katıl All Star sizin için uygun bir seviyedir. Biraz daha e, seçici oynuyorsanız, biraz daha bu işe profesyonel, doğrudan kazanç odaklı yaklaşıyorsanız arkadaşlar Süperstar ve yurt dışı gruplarımızda katılabilirsiniz. Süperstar'da yine iddaa e, oranları üzerinden paylaşımlar yapılıyor. Ağırlıklı olarak tek maçlar üzerinden ilerleyen bir seviye ve misli oynanan bir seviye arkadaşlar. Yani en büyük farkı buradaki tek maçlar ve misli oynanması. Yine alternatif paylaşımlarla mutlaka destekliyoruz ama dostlarımız genellikle tek maçlarımız için katılıyorlar ve yurt dışı grubumuz var son olarak. Yani burayı artık e, nasıl tarif edeyim, ne diyeyim bilmiyorum. Hakikaten inanılmaz işler yaptık sezon boyunca. Hala daha yapıyoruz. Hala daha yapmaktayız. Ya, inanılmaz bir Nisan ayı geçirdik burada ve hiç hız kesmeden Mayıs ayına da çok yüksek bir performansta başladık sevgili dostlar. Mesela şu anda ekranda e, Cuma gününün ana kombinini görüyorsunuz. İşte başarılı oldu. Alternatif kombin kazancı var. E, cumartesi ki ben yayını cumartesi günü akşam saatlerinde çekiyorum. Cumartesi kombinimiz yine kazandı. Alternatif kombinimiz de tek maça kaldı. üç maçlık bir kombinimiz. Onun da başarılı olması halinde alternatif kombinimiz de kazanmış olacak. İnşallah kazanmasını umuyoruz tabii ki. Yani ben son iki günü koydum ama yani şöyle bir e, son hakikaten herhalde bir otuz paylaşım falan koysak hani böyle kaybeden sayısı bir elin parmaklarını geçmez arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ki mutlaka ama mutlaka e, bu yayınımızı izlemekte olan da e, yurt dışı üyelerimiz vardır diye düşünüyorum. Onlardan da rica etmiş olayım. İzleyenler varsa da kendileri yazsınlar. Nasıl bir gidişatımız var? Kazanıyor muyuz? Kayıp mı ediyoruz? Milletimi burada ben dolandırıyorum çıkıp yoksa hakikaten samimi miyim? E, o üyelerimizden de izleyenler varsa dediğim gibi yorumlarda yazmalarını rica ediyorum. Özellikle dediğim gibi şu anda yurt dışında çok formdayız ve burada da nasıl paylaşımlar yapılıyor? Şu anda ekranda gördüğünüz gibi yani oran derdimiz yok. Doğrudan kazanç odaklı ilerliyoruz. Yurt dışı oran avantajını kullanıyoruz. Ee, yine tabii buranın şöyle de bir avantajı oluyor. Süperstar grubuna da yurt dışı üyelerimizi otomatik olarak ekliyoruz. Yani e, tek fiyatta iki paketi aslında almış oluyorsunuz. Dileyenler bakıyorlar Süperstar paylaşımlarında isterlerse değerlendirebiliyorlar diyelim arkadaşlar. E, hazırsanız da şöyle beğenilerinizi gönderdiyseniz de e, abone olmayan dostlarımız da abone oldularsa pazardan da yapacağımız ilk değerlendirmeye, değerlendireceğimiz ya da ilk karşılaşmaya hep beraber bir geçiş yapalım.
E, Rangers'la Kilmarnock karşı karşıya geliyor. Saat on beşte Türkiye saatiyle. Tabii İskoçya'da normal sezon bitti. Şampiyonluk playoff'ları geçtiğimiz hafta başladı. Hatta geçtiğimiz hafta da e, Rangers maçını deplasmanda değerlendirmiştik. Orada da yine başarılıydık. Sezon genelinde zaten bize çok kazandıran bir takım oldu Rangers. Özellikle tabii ki e, teknik adam değişikliği sonrası. Philippe Clement göreve geldikten sonra e, Rangers tamamen potansiyeline ulaştı, erişti diyebiliriz ve çok etkili bir hücum takımı haline geldi. E, burada tabii Celtic'i geriden takip eden bir Rangers var. E, kalan bütün maçlarını kazanmak zorundalar. Haftaya zaten bir Celtic derbisi var ki Celtic'in sahasında oynanacak bir karşılaşma. Old Firm'de mutlaka Rangers'ın Celtic'i yenmesi gerekecek. E tabii ki o karşılaşmaya, o artık nasıl diyelim, e, dananın kuyruğunun kopacağı o final mücadelesine e, iddialı çıkabilmek adına da burada Kilmarnock karşısında bir hafta önce hata yapmaması gerekiyor. Rangers zaten iç sahada bu ligde bütün maçlarını kazanabilecek potansiyelde bir takım. Ben hata yapmalarını beklemiyorum. Kilmarnock da bu arada fena takım değildir, onu da söyleyeyim. Mücadeleci, oyun içinde kalabilen, yani böyle bu takımı açamadıkça siz bayağı direnç kazanarak e, işi tehlikeli yerlere götürebilecek tarzda bir takım. Yani İskoçya Ligi'nin fena takımlarından biri değil. Zaten şampiyonluk grubuna da kendilerini atmayı başardılar bu yıl. O yüzden Rangers'ın bu karşılaşmayı kazanmak için maça hızlı bir başlangıç yapması lazım. Zaten Ibrox stadında dolu tribünler önünde o acayip atmosferde Rangers maçlarına çok hızlı başlıyor ve ilk yarıdan daha üç tane dört tane net Rangers pozisyonu göreceğiz. Dolayısıyla ben bu pozisyonlardan birini ev sahibinin güçlü başlangıçta gole çevirmesini ve akabinde de e, ilk devreyi önde kapatmasını bekliyorum arkadaşlar. E, tabii doğrudan galibiyetin oranı olmadığından kaynaklı e, alternatife gitmek durumundayız. O yüzden benim alternatifim de burada ilk yarı bir tercih olacak. Biliyorsunuz iddaada belli başlı karşılaşmaların oranlar açılmıyor. Hani yayınımızın başında söyledik taraf tercihleri üzerinden ilerleyeceğiz diye ama tabii ki yurt dışı grubumuzda dediğim gibi farklı yönde de e, bazı karşılaşmaları değerlendireceğiz. Toparlamak gerekirse ilk yarı bir olacak buradaki tercihim arkadaşlar. bir elli dörtten aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz diyerek devam edelim. Evet, Sturm Graz e, Hartberg mücadelesi yine Avusturya Ligi'nde de normal sezon sona erdi e, haftalar öncesinden ve şampiyonluk grubu karşılaşmaları devam ediyor. Burada da Sturm Graz'ın üç puanlık bir dezavantajı var e, Salzburg'a karşı. Yani ben biliyorsunuz Salzburg'a Avusturya'nın Bayern Münih diyorum. Öyle bir dominasyonu var ki son dönemde. Yani son Red Bull sponsorluğundan sonra tamamen bu ligi domine etti. Geçen sene de Sturm Graz çok uğraştı, çok çabaladı ama sonunu getiremedi şampiyonlukta. Bu sene daha da iddialılar ama hala da e, şu anda Salzburg'un üç puan gerisiler. Hatta öyle bir karşılaşmayı kazanamadılar ki Salzburg'a karşı. Yani iki sıfır öne geçtiler deplasmanda ama iki ikiye yakalandılar. Hani orada belki moral olarak kırılmışlar mıdır acaba diye bir e, düşündüm ama hafta içi kupa finalinde Rapid Wien'i yendiler. Oradan hemen morali topladılar ve en azından şanslarını taze tutmak adına burada iç sahada Hartberg'i yenmeleri gerekiyor ki Salzburg'un da Rapid Wien deplasmanında olacağını söyleyeyim bu hafta sevgili dostlar. Yani eğer ki e, Salzburg sezon sonuna kadar bir veya belli başlı karşılaşmalarda takılacaksa bunlardan biri de potansiyelde Rapid Wien deplasmanı. O yüzden Graz Hata yapmamak durumunda, kalan bütün maçlarını kazanmak durumunda. Burada da Hartberg'i yenebilir mi? Bence yenebilir. Ee, burada maç sonucu bir orana baktığımızda tabii şu, şunu da söyleyeyim. Hartberg hakkında da çok kısa bilgi vereyim. Yaş ortalaması oldukça düşük bir takım. Çok hareketli, çok koşan, e, yine çok mücadele, mücadeleci bir takım. Tıpkı Kilmarnock için söylediğim gibi ama çok da genç bir takım. Tabii biraz e, kalite anlamında problem var ama bu sezon onlar da şampiyonluk grubundalar. Yani ne kadar iyi bir sezon geçirdiklerini düşünün. E, düşünün. E, üst basamaklarda bitirdiler. Ama e, tabii ki şampiyonluk yolunda ilerleyen e, Graz karşısında, moralli bir Graz, Graz karşısında deplasmanlarda, e, deplasmanda işleri zor olacak. E, dediğim gibi galibiyet oranına baktığımda arkadaşlar e, Graz galibiyetinin, yani maç sonucu birin bir yirmi dokuzluk bir oran var. Şimdi yanına hakikaten böyle sağlam işte bir altmış ve üzeri bir oranınız varsa maç sonucu bir alınabilir ama biraz daha bunu yükseltmek gerekirse dört buçuk alt koyarsak yanına, çünkü Graz hafta içi kupa maçı oynadı. Evet moralli ama yorgunluk da olacaktır ve artık şampiyonluk maçları. Yani burada Graz öne geçti diyelim. Hadi ikiyi de buldu. Öyle üçe dörde gitmeye mi oynar yoksa skoru mu tutmaya oynar ki Hartberg'in de e, burada tamamen savunma yapacağını biliyoruz. Tabii ki bir geçişlerde, duran toplarda falan tehlikeli olmaya çalışacak ama önceliği buradan bir puan olacak. O yüzden çok yüksek skorlara gitmeyebilir karşılaşma. Maç sonucu birin yanına dört buçuk altta koyarsanız bir altmış yediye kadar oranı çekebiliyorsunuz diyerek bir sonraki maçımıza geçelim sevgili dostlar. Ligimizden aldığım bir mücadele Başakşehir ile Kasımpaşa karşı karşıya geliyor. Ee, tabii burada da Başakşehir'in ligimizde son dönemde e, en formda takımlardan biri olduğunu net bir şekilde söylemek lazım. Ee, önemli bir tabii ki Avrupa hedefleri var onların da. Son dönemde üzerine koya koya ilerleyen bir takım. Çağdaş Hoca muhtemelen de, e, sezon sonunda yapacağı e, takviyelerle, çünkü de, e, hatırlarsanız sezon başında gelmişti. Kendi takımını da kuracak, mutlaka iyi eklemeler de yapacak ve seneye oldukça iddialı bir Başakşehir izleyeceğiz gibi gözüküyor. Bu sene özelinde de mutlaka bir Avrupa bileti almak isteyecekler. Beşiktaş'la çekişiyorlar tabii. Beşiktaş e, Rizespor'u Cuma maçında son dakika golle yenmeyi başardı. Şu anda maç fazlasıyla Başakşehir'in iki puan önünde. O yüzden Başakşehir de burada çok da bir iddiası olmayan Kasımpaşa'yı e, yenerek Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın tekrar üzerine çıkmaya çalışacak ya da başka bir tabii Beşiktaş'ı tekrardan altına almaya çalışacak. Bunu yapabilecek güçte bir takım mı? Evet. Yani moral, motivasyon, momentum bu karşılaşma öncesinde tamamen Başakşehir'den yana. E, Kasımpaşa tabii enteresan işler yapabiliyor. Hani böyle e, ummadık zamanlarda aldığı işte puanlar, galibiyetler elbette var ama iddiası yok. Yani ve Kasımpaşa'nın da yumuşak bir takım olduğunu da biliyoruz. Başakşehir'in özellikle ön tarafı karşısında, ön taraftaki etkili oyuncuları karşısında ben e, problemler yaşayacaklarını düşünüyorum. Başakşehir galibiyetine yakın bir karşılaşma gibi gözüküyor. Çok da güzel bir oranı var sevgili dostlar. İddiada artık böyle oranları bulduğumuzda öpüp başımıza koymamız lazım tabiri caizse. bir doksan üç. Maç sonucu bir oranı bir doksan üç. Ben e, tekten böyle bir riske gidilebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu tarz oranlar iddiada kolay bulunmuyor, kolay yakalanmıyor. O yüzden e, değerli gördüğümden kaynaklı sizlere de önermek istedim. Maç sonucu bir bir doksan üç sevgili dostlar. Dileyenler değerlendirebilirler diyelim.
Geçelim Chelsea West Ham United maçına. Tabii bakıldığında çok iddiası olan bir karşılaşma değil. Ee, hani Chelsea'nin bir konferans ligi ihtimali oluşmuştu son dönemdeki olumlu gidişatından, <clears throat> affedersiniz, üst üste aldığı e, iyi sonuçlardan dolayı. Ama Newcastle bugün Burnley deplasmanında ki çok da beklentilerin üzerinde bir rahatlık kazandı. Çok bol da gol atarak kazandı. O ihtimal artık e, tabiri caizse suya düştü. O yüzden e, dediğim gibi çok iddiası yok. West Ham'ın keza yukarı attığı yakalama ihtimali yok. Zaten küme düşme hattından nispeten uzak. E, iki takım rahat bir karşılaşma oynayacaklar burada. Tabii şöyle bir faktör var bu karşılaşmaya yönelik. West Ham United e, sezon sonunda çok yüksek ihtimalle David Moyes'la yollarını ayıracak. Yani David Moyes dönemi yıllardır süren dönem sona erecek. Chelsea biliyorsunuz son dönemi bir kenara bırakırsak korkunç bir sezon geçirdi. Yani inanılmaz harcanan paralar, e, yapılan yatırımlar, transferler. Yani aslında beklentilerin altında kalan bir Chelsea vardı ve orada da Pochettino'nun zaten koltuğu aylardır sallanıyor bildiğiniz gibi. İşte Pochettino da hazır bu kadar takım kıpırdanmışken, üst üste olumlu sonuçlar gelmişken mutlaka sezona iyi bir kapanış yaparak kendi kariyer açısından, kendi Chelsea'deki kariyer açısından e, kendisini göstermek isteyecektir. Yani burada mutlaka iyi bir kapanış yaparak sezon sonunda da Chelsea'nin başında kalmaya çalışacak. Kalmayı hak ediyor mu? Bence genel kalitesiyle hak ediyor arkadaşlar. Ben Pochettino'ya güvenilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii çok çaylak bir takım Chelsea. Yani çok potansiyelli oyuncular alındı. Gerçekten yani hakikaten çok yetenekli oyuncular ama biraz da bu takıma komutanlar lazım. Mesela bence sağlam bir kaleci net lazım. Bir tane savunma lideri lazım. Yani tamam çok genç oyuncu almak, geleceğe yatırım yapmak önemli ama aralara da o komutanları serpiştirmek lazım. Ben yaz transfer döneminde bunu çözebilirlerse Chelsea'nin önümüzdeki sezon çok can yakabileceğini düşünüyorum. Pochettino'yu da atlamamak lazım. Gerçekten iyi bir teknik direktör. Yani bu başarısızlık sadece e, yani bu, bu fatura sadece Pochettino'ya kesilemez. Yani bu yönetimin de transfer planlaması da çok ciddi sıkıntısı oldu. Şimdi maça döndüğümüzde daha ihtiyacı olan bir Chelsea olacaktır Pochettino'dan kaynaklı. Ben Pochettino'nun takımı çok iyi hazırlayacağını ve e, kalan maçlarda da galibiyet almak için ellerinden geleni yapacaklarını düşünüyorum. Ve son dönemdeki yine ivme, moral, motivasyon, momentum da biraz daha Chelsea tarafında bu karşılaşmada e, işaret ediyor bizlere. İç saha avantajı da var. O yüzden burada bir maç sonucu bir riskine gidilebilir diye düşünüyorum sevgili dostlar. bir kırk sekizlikte oranı var. E, tehlikesi nedir? İddiasız karşılaşma. O yüzden e, değerlendirmenizi de dilerseniz o yönde yapabilirsiniz diyelim. Geçelim günün gol yönünden değerlendireceğim tek karşılaşmasına. Saint-Gilloise ile Anderlecht e, Belçika'da şampiyonluk turu playofflarında karşı karşıya geliyor. E, Saint-Gilloise zaten biliyoruz yıllardır bu seviyelerde oynuyor. E, acayip yapılanmadan sonra sürekli olarak üst sıraları zorlayan bir takım haline geldiler. Tabii normal sezon performansının e, playofflarda altında kaldılar. Altında başladılar ki liderlikten de olmuştular ama son birkaç haftadır onların da artık yavaş yavaş fabrika ayarlarına dönmeye başladıklarını görüyoruz. Gol yollarında tekrardan hareketlendiler. Anderlecht tarafını zaten haftalardır sizlere anlatıyorum. Yani çok ekstra bir sezon geçiriyor. O eski Anderlecht görüntüsüne yaklaştıkları bir sezon. Yine gol oranında çok etkili bir takım. Yani bu iki şampiyonluk e, yarışı veren, şampiyon olmak için ellerinden geleni yapacak olan bu iki takım maçında, yani iki kazanmak isteyen takım maçında ben gollerin gelmesi gerektiğini ve e, kendi adıma geleceğini düşünüyorum sevgili dostlar. O yüzden karşılıklı gol varı burada idealden bir elli sekizlik oranıyla bence değerlendirebiliriz. Araya da bir tane dileyenler için şöyle gol tercihi bırakmış olalım ve devam edelim sevgili dostlar. Ee, Sevilla Granada maçındayız. Son maçımız olacak aynı zamanda. Yine iddiasız bir karşılaşma. Sevilla e, haftalarca küme düşme korkusu yaşadı. Teknik direktörler gönderdi, değiştirdi vesaire. Son olarak Quique Sanchez Flores de çözümü buldu. O da çok tecrübeli bir teknik direktör. İşte Atletico Madrid'den vesaire hatırlayacaksınız zaten daha önce. E, gemiyi limana yanaştırmayı başardı baktığımızda. Granada küme düştü artık ve e, iki iddiası olmayan takım karşı karşıya gelecek. Şimdi tabii Sevilla'nın yine tıpkı Chelsea'de olduğu gibi son dönemlerde bir çıkış ivmesi içerisinde olduğu bir gerçek. Yani e, sezonun son bölümünde en iyi seviye performansını görmeye başladık ve e, burada tabii ki bir iddiaları yok. Yani bu karşılaşmayı kazanması Sevilla'ya sadece ekstra puanlar katacak ama burada da şöyle bir faktör var. E, Getafe Teknik Direktörü Bordalas'ın ismi Sevilla ile geçiyor arkadaşlar ve Quique Sanchez Flores de mutlaka görevin başında kalmaya çalışacak. Çünkü hakikaten geldikten sonra takımı kümede tuttu yani. Neredeyse dağılma seviyesine gelen bir seviyeyi aldı, çekti, çevirdi, toparladı, savunma yapmayı öğretti ve e, dediğim gibi gemiyi limana yanaştırdı. E tabii ki bu teknik direktör de haklı olarak takım başında kalmak isteyecektir. Kalmak için de kalan maçlarda mutlaka yönetimi ikna etmek zorunda. Ki geçtiğimiz haftada Betis'e karşı Endülüs derbisindeki en kritik maçlarından biriydi. Kaybetmediler. Oradan da beraberlik aldılar. Öncesinde zaten bir galibiyet serileri vardı. Ya çıkış trendinde Sevilla burada karşılaşmayı kazanmak isteyecek. O yüzden ben e, Quique Sanchez Flores'in de kendi Sevilla'daki geleceği açısından takımını yine iyi hazırlayacağını, iyi motive edeceğini düşünüyorum. E, Granada'nın zaten kaybedecek hiçbir şey yok. Burada çıkıp on kişiyle Sevilla'ya karşı savunma yapması bir şey getirmeyecektir ve iki takımın bu çata çat birbirine karşı oynayacağı mücadelede kaliteli takımın da kazanma ihtimali bana göre daha yüksek. Bu da hangi takım? Ev sahibi avantajı olan Sevilla tarafı. Ee, o yüzden burada bir Sevilla galibiyet riski bence alınabilir arkadaşlar. bir elli ikilik oranı var. Riski nedir? Tıpkı Chelsea maçında olduğu gibi iddiasız iki takımın karşılaşması. Yani bazen e, <laughs> bahis firmaları da bu tarz maçları sevebiliyor. O yüzden şöyle de bir e, tüyo vermiş olayım. Yine kendi ana kuponlarınızı hani belki bir tane alternatifinizi yaparsınız ama hani şöyle mesela Chelsea West Ham, Sevilla Granada buradaki ev sahibi galibiyetlerini böyle bir hani üçüncü bir alternatif olarak da dilerseniz ikili olarak da alabilirsiniz arkadaşlar. Yani öyle bir tüyoyu da vermiş olayım. Yani böyle bir e, nasıl diyeyim hani iddiasız iki takımın maçını aynı kombinde değerlendirmek sanki daha sağlıklı olabilir. Hani böyle bir tane diyelim şampiyonluk yarışı veren takımla bunlardan birinin yanına eklemekten ziyade Değerlendirmenizi o, o yönde yapabilirsiniz. Daha ufak oynarsınız tabii ki. E, bundan nacizane bir tavsiye olarak yayınımızın sonunda söylemiş olayım arkadaşlar. Tabii ki yine biz sadeleştirmelerimizi işte yurt dışı grubumuzda, tek maç önerimizi Süperstar'da, yine günün ikilisini vesaire All Star'da paylaşacağız. İki oranlı tercihlerimizi vesaire. E, kendiniz bu konuda işte şanssızlık yaşıyorsanız ki mutlaka kafa yoruyorsunuz hepiniz. Hepiniz bu işlerden anlayan insanlar olduğunuzdan dolayı buradasınız. Sadece ekstra e, bu işlere daha fazla kafa yorduğumuzdan kaynaklı bizden de bir destek almak istiyorsunuz ya da aynı fikirde miyiz değil miyiz onlara bakmak için mutlaka izliyorsunuz. E, ama şanssızlık yaşıyorsanız, zorlanıyorsanız da yine e, gruplarımıza gelerek de katılım gösterebilirsiniz arkadaşlar. Gruplarımıza katılıp da ekstra oradan hizmet alabilirsiniz. Tabii şunu söylemeyi unuttuk herhalde yayınımızın başında. Katıl All Star'a katıl butonu üzerinden gelebiliyorsunuz dedik ama e, Süperstar ve yurt dışı gruplarımıza katılmak için bize ulaşmanız lazım arkadaşlar. E, çünkü onlar Telegram üzerinden hizmet veren seviyeler. Katıl butonunda paylaşım yapılmıyor gruplarımızdan. E, yayının altında, yani açıklamalar kısmında bir Instagram ve Telegram linki bulacaksınız. Ya da direkt e, ilk yoruma, benim tarafından bizzat sabitlenen ilk yoruma bakarsanız orada da aynı linkler var arkadaşlar. Oradan ulaşmanız halinde fark etmez. Instagram olur, Telegram olur. Ben zaten görür görmez mutlaka cevap veriyorum. Ulaşmanız halinde yardımcı oluruz. Fiyat bilgisi siz, sizlere iletir, e, iletiriz arkadaşlar. Sizler de aklınıza yatıyorsa dilerseniz katılım gösterebilirsiniz. E, teşekkür ediyorum sevgili dostlar. İzlediğinizden dolayı hepinize pazar günü özelinde bol şanslar. Ailenizle, sevdiklerinizle beraber, dostlarınızla beraber geçireceğiniz güzel, keyifli, sağlıklı bir pazar günü temenni ediyorum. Dediğim gibi şöyle güzel beğeni de gönderirseniz mesela onu da çıkmadan bir hatırlatmış olayım. Güzel beğenileri de şöyle bekliyoruz. Ee, yüksek sayıda beğeni gelmesi halinde bir pazartesi yayında sizlere hazırlayacağımı seve seve söyleyeyim arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.